Biz yirmi yıl önce çıktığımız bu yolda belirli riskleri göze alarak çıktık. Ama şu anki hani gençlerde risk almayla ilgili bir sorunu ben analiz ediyorum. Gençlerin en büyük sorunu olan şey aslında kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Sadece risk alabilmeyi denemeleri lazım. Yani biz de yirmi yıl önce biraz önce Mustafa Bey'in ifade etti. on üç metrekarede başladık. Yani sağdan hesapla on üç, soldan hesapla on üç. Nereden hesaplarsanız on üç, hesaplarsanız on üç metrekareydi. Biz bunu çok hesapladık ama kendi aramızda gerçekten. Dedik ya biz buradan mı çıktık diye. Bizim ee, o şey iş alanında Mustafa amcamız vardı rahmetli. Acar İnşaat'ın müdürleriydi yani yönetim kurulundayken. O şey demişti. Biz o zaman yeni kurduk. Ya dedi ki bu ofis çok şanslı. Bu ofis çok değerli. Kıymetini bilin. Buraya kim girdiyse, kim burada işe başladıysa büyüdü gitti. Ya bize şimdi o zaman ütopik geliyor tabii ki. Ya Mustafa amca bizim de kafa buluyorsun falan filan. Ama gerçekten şimdi rahmetli de yad etmiş oluyorum bu mesela. Allah da rahmet eylesin kendisine. Ben de yani bize çok babalık yaptı yani gerçekten. Şimdi bakıyorum yirmi yıl sonrasına. Gerçekten o ofisi kim kullandıysa o ofisin bir bereketi vardı. Onu biz kendi üzerimizde başarıya evet kendimiz çalışarak elde etmiş olabiliriz ama bir de Rabbimin ihsanı var. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ben bu ihsanın o ofisin bereketi, duası diye düşünüyorum. Ama gençler olarak e, sorunuza gelecek olursak bence en büyük sorun riski göze alamamak. Mesela dün tıraş oluyordum. Oradaki arkadaşlar yeni açmış ofisini, şeyini, e, işletmesini. Ya dedi nasıl başladın dedi. Riski göze alarak dedim. Nasıl risk aldım? Hani biz yirmi yıl önce işe başladığımızda evet ikimiz de Kadir ve ben de asgari ücretin bir tık üzerinde iş yapıyorduk yani. Evet ikimiz de gıda mühendisiyiz. Ama kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Ee, Kadir Bey yeni evlenmiş, ben bekarım. Yani belki onun kaybedecek bir tık bir şey vardı. Riski alamıyordu. Ama birleşik olunca ikimiz de riski göze almak istedik ve aldık. Çünkü hani ayrı ayrı olduğunuzda e, belki karar vermeniz zorlaşabilir ama ortaklığın sinerjisi bence budur diye düşünüyorum. Yani beraber yapalım bak. Seninkini ben tolere edeyim, benimkini sen tolere et. Riski beraber göze alalım dediğimizde. İşte o dönem, o gün bu karar verdik. Dedik ki kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Biz altı ay deneriz bu işi. altı ay sonra eğer bu iş, bu sektör yürümezse yine gideriz, asgari ücretin bir tık üstüne yine çalışırız. Kaybedeceğimiz sadece altı aylık zaman dilimi olur diye başlamıştık. Ama Rabbime şükürler olsun. Bize inanan, bize güvenen müşterilerimize, bizimle uzun yıllar çalışan ekip arkadaşlarımıza. Ki bu başarı sadece Eyüp Can ya da Kadir Görenli'nin bir başarısı değil. Evet, başlarında biz liderlik, önderlik ya da strateji belirlerken bir takım adımlar atıyoruz, hedefler koyuyoruz ama önemli olan bence bu hedefleri yürütebilecek ekibinizi, ekip başlarınızı iyi seçebilmek. Rabbim o konuda da bize e, ihsanını göstermiş ki <coughs> bizim şu an tüm şirketlerimizin başındaki arkadaşlar, ekibimizi yöneten müdürlerimiz, Şube temsilcilerimiz, e, muhasebenin başında olan diğer arkadaşlarımız hepsi işlerini dört dörtlük yapıyorlar ki bizi yirmi yılda böyle bir başarıya e, taşıdılar.